Peki hocam yine bu konuyla çok alakalı bir başka soru daha var. Yani siz de zaman zaman muhtemelen karşılaşıyorsunuzdur. Faizle para almak zorunda kalan, yani ben eğer bankadan bu krediyi çekmezsem bir ev sahibi olamayacağım diyerek bankadan bir kredi çeken ya da işte büyük bir borcu var. Şimdi bankaların da işte şeyleri var ya, böyle kampanyalar oluyor. 30 bin lira çek çok düşük bir faizle falan diye böyle kampanyalar oluyor.
Evet.
Ben eğer bu krediyi almazsam bu borcumu ödeyemeyeceğim. Başka türlü bir çıkar yolum da yok diyenlerin nasıl davranması gerekiyor?
Doğru. Önce onu bir kıssayla biraz daha basit anlaşılır şekle getirelim. Birincisi, Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimiz rivayete göre bir çadıra girmek ister. Devesini bir boş duran bir adamı çağırır, ona emanet eder.
Evet.
Çadıra girer, görüşmesini yapar. Çıkarken de elini cebine atar. Adama 2 dinar hediye olsun, devemi bekledi, dışarıda bekledi diye vermek ister. Dışarı bir çıkar ki ne adam var ne devesi var. Adam çekmiş gitmiş. Deveyi arar, başıboş bir tepede gezerken bulur. Deveyi tutacak, devenin yuları yok. Halbuki yularla teslim etmiş. Gider pazardan bir yular alayım, devemi yakalayayım diye yular almaya gittiği satıcıdan bakar ki kendi devesinin yuları orada. Ne oldu, bunu kim getirdi buraya? Az önce bir adam getirdik, 2 dinara sattı. 2 dinara sattı. Hazreti Ali düşünür, helalden gelecek 2 dinarını haramdan kazandı. O 2 dinar ona gelecek. Ben bu faizi almasaydım bu evi alamazdım diyen aslında kendini aldatıyor. O ev ona gelir. Nasıl gelir? Helaline sabrederse gelir. Helaline sabretmesi haramdan. Ben bu rüşveti almasaydım bu işimi yapamazdım. Hayır.
Demek gibi bir şey oluyor değil mi?
Senin o işin olacaktı ama sen rüşvete vesile oldun. Haramdan işin oldu bu sefer. Helale yetinmedin. Dolayısıyla biz önce helali düşüneceğiz. İkincisi, helalinden az olan haram çok da olsa hayırlıdır, helal. Daha mütevazı bir evde otururum. Daha kendime göre, ayağımı yorganıma göre uzatırım. Faiz olsun, haram olsun, benim de her şeyim olsun diye ahiretimi yakmam. Sabrederim. Bir iş yapıyorsam iki iş yaparım.
Bugün olmaz yarın olur diye Allahu Teala tevekkül eder. Dürüstlükten ayrılmam, helalden ayrılmam, çoluk çocuğumu haramla beslemem, sağlığımı bozmam, psikolojimi bozmam, maneviyatımı bozmam, Allah'ın yolunda ilerim, namazım kabul olur, duam kabul olur helalden gittiğim için.
Evet.
Cenab-ı Hakk'ın yardımı benimle olur. Vallahu fi avnil abdi ma kânel abdu fi avni ahihi. Sen başkasının hayrına uğraştığında Allah sana yardım eder. Efendim in tansurullaha yansurkum. Sen Allah'ın dinine yardım eder. Dinin emirlerini yerine getirsen Allah sana yardım eder. Efendim yine Peygamber Efendimizin Abdullah bin Abbas yeğenine söylediği gibi ihfazillah yahfazke, ihfazillah tecitü tücaheke. Sen Allah'ın dinini yaşa ki Allah'ın yardımını önünde ardında bulasın. Allah da diyor ki kim sakınırsa kendine, takvayı esas alır, haramlardan kaçarsa biz ona ummadığı yerlerden rızık kapısı açarız. Kim de harama dalar, dünyaya dalar, dünya hırsıyla ve Allah'ın yolundan saparsa biz de onu maişet sıkıntısıyla daraltırız. Şimdi bunu bilen bir Müslüman ben rahat edeyim diye faiz alabilir mi? Böyle bir şeye yeltenebilir mi? Bunu da buna yeltenmek rızk alallah, rızık Allah'tandır efendim ilkesinden şüphe duymaktır. Rızkı veren Allah'tır.
Evet.
Doğduğun zaman sana sütünü hazırlayan Cenab-ı Hak, anne sütünü. Sen büyüyünce seni ihmal mi edecek? Senin rızkın artarak gidecek.
Şimdi burada hocam bir konu daha oluyor tabii. Bir sistem içerisinde yaşıyor insanlar.
Evet.
Bizler Müslümanlar da işte istesek de istemesek de kredi kartlarının olduğu, bankaların olduğu bir sistem içerisinde yaşıyoruz.
Doğru.
Bu sistem içerisinde şimdi iki sorun var. Bir, hatta sırayla sorayım isterseniz. Bankaların mesela faizsiz kredi diye kampanyaları oluyor. Sıfır faizle.
Evet.
İşte 50 bin lira veriyorum. Sıfır faizle 30 bin lira veriyorum. Bazen araba kampanyaları oluyor. İşte 200 bin lira veriyorum. Sıfır faizle. Şimdi bu caiz mi? Buna katılmak doğru olur mu?
Şöyle söyleyelim. Alışverişiniz faiz içermedikten sonra
Hı hı.
bankayı postane gibi kullanıyorsanız sadece postane gibi aktarım, yani alışverişin merkezi gibi kullanıyorsanız tercih edilmemesi gereken bir şeyi, yöntemi tercih etmişsiniz ama yaptığınız haram olmaz.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Sadece tercih etmeniz gereken helal bir yeri tercih etmeniz lazım.
Evet.
Helal bir sistemi. Burada bir zaruret varsa posta gibi kullanabilirsiniz. Kartı da, kredi kartını da faize düşmeden bir posta kartı gibi, çek gibi kullanabilirsiniz.
Hı hı.
Ama faize giriyorsanız, bulaşıyorsanız kenarından da olsa sizi zaten bankalar oralardan yakalamak istiyorlar.
Hı hı.
Önce böyle faizsiz diyor, sonra efendim işte bunu takside bölelim diyor.
Hı hı.
Sonra efendim cezaya girdiniz diyor. Daraldığında da efendim ya nasıl olsa
Hı hı.
Daha kolay benim için ödemesi, borç istemektense bankadan çekeyim dedirtiyor ve alıştıra alıştıra bankaya gide gele ve bu faize alışıyor Müslüman.
Evet.
Müslüman sistem içerisinde şöyle derdi rahmetli Mustafa Müftüoğlu'nu, Mustafa Yazgan, Necip Fazıl'lar, biz Sabahattin Zaim hocalar çok dinledik. Onlar bataklığın içinde yaşayıp da üzerine çamur sıçratmamak için uğraşan bir insanız biz Müslümanlar olarak bu sistem içerisinde derlerdi.
Maalesef tabii.
Burada en az çamurla ya da en az üzerine sıçratanlar kıymetli insanlar. Bulaşıyor bir yerden ama mümkünse hiç bulaşmamak. Şöyle bir şeyi kabul etmiyorum. Faize bulaşmamış insan var mıdır? Vardır. Herkesi kendin gibi zannetme. Ben pek çok insanla görüşüyorum. Siz de görüşüyorsunuz. Zenginlerle de görüşüyoruz. İş adamlarıyla da görüşüyoruz. Faiz alanlarla da görüşüyorum. Faiz almayanlarla da görüşüyorum. Faize bulaşmadan da zengin olmak mümkündür.
Evet.
Allah garanti veriyor bir defa. En azından helalinden tadını alırsın, zevkini varırsın, sana bir faydası olur. Yani o sana başka nimetler olarak döner. Belki başkası kadar altını, doları, euroyu, TL'yi dizemezsin ama en azından huzurun olur, sağlığın olur.
Şimdi hocam kredi kartı dediğiniz
Başka
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.